Mert nereye gidiyorsun?
Babaya gidiyorum ya.
Baba mı geldi?
Evet.
Bak bu ne yapayım Mert?
Yapış ağacı var bizim. Yapış ağacımız var.
Neyiniz var?
Yapış ağacı. Çok güzel ya.
Babanın sana aldığı oyuncakları gösterir misin?
Bu bir cip.
Evet. Kırmızısı da var. Bunlar set.
Bu bir cip. Bu da bir asil arabası. Bu da bir cip. Bu da cip. Bu da cip. Bu da cip. Bu da bir.
Hayır, hepsi cip değil.
Hayır, bu bir cip.
Hayır.
Hayır.
Evet, Mert'in babası az önce geldi ve Mert'e bunları hediye olarak getirdi. Mert hemen dayanamadı, paketini açmış. Bunları getirdi Mert'e.
Burada açmışım. Bunu böyle yerine koyuyor.
Bu ne anneciğim? Sen hala bebek misin?
Oy. Hayır.
Evet, Mert hala bebek. Mert'in yeşil emziği var arkadaşlar. Mert arabalarını düzeltiyor. Mert bu küçük arabaları çok seviyor. Mert'in setleri var. Bakın. Polis araban da orada kalmış Mert, bak.
Sen yanlış kazandın.
Gözlüğünü kim getirdi peki?
Baba.
Onu da mı baba getirdi? Sen babaya teşekkür ettin mi peki? Nasıl teşekkür ettin? Öpücük mü yaptın? <laughs> Aferin sana anneciğim. Evet, Mert bu küçük oyuncaklarının hepsini nasıl taşıyor odadan odaya? Böyle traktörüyle.
Vay! Ay kaza diyor.
Kaza aldı. Mert yeşil traktörüyle oyuncaklarını odadan odaya taşıyor sürekli. Kasasına koyuyor, römorkuna. Traktörüyle odadan odaya götürüp onları gezdiriyor.